Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, yeni bir dersimize, e, genel olarak yüz ellinci dersimize ve özelde ise yirmi altıncı dersimizde, Kafi Metni'de yirmi altıncı dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar evvellikle e, mübarek gün olması hasebiyle e, cümleten hepimizin e, Ramazan-ı Şerif bayramı mübarek, hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Ee, Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesiyle e, ve Cenab-ı Hakk'ın da Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bize ifade buyurduğu gibi bayram sabahına elhamdülillah e, erdik. E, oruçlarımızı tuttuk, e, namazlarımızı elhamdülillah kıldık. E, fitir, sadakayı fıtırımızı e, ve zekat olan zekatlarımızı e, eda ettik. Ve mukabil olan e, melekleri şahit tutarak Cenab-ı Hakk'ın e, bu sabah ücretini alanlar e, ücretini yapmış olduğu, e, çalıştırmış olduğu e, ibadetlerden ve taattan dolayı ücretini Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu kullar arasına bugün girmemizi Cenab-ı Hak nasip ve müyesser eylesin inşallah. E, ve ücretini hakkıyla alan e, ve rızayı bari için e, kullanan kullarından eylesin. Evet. Arkadaşlarım dersimize hemen başlayalım. Ee, nerede kalmıştık? <clears throat> Mamulü bir tebayyedi. Tabi mamul. Tabi mamulü birincisi sıfattır dedik. Onu gördük arkadaşlar. İkincisi şimdi harflerle atıftır arkadaşlar. Ee, harf, atıf harfleri var arkadaşlar. Atıf harflerle beraber ne yapıyoruz? Bir ismi bir isim üzerine atfediyoruz arkadaşlar. Atıf okuyacağız. Kaç tane atıf harfleri de? on tane. Evet. Hemen tarifini okuyayım isterseniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El atfu atıf. Yani Mahmut Bey'in demiş atıfmış. Atıfın tarifi tabi maksudun bin nisbeti ma'a metbu'ihi yetevassatu beynehu ve beyne metbu'ihi ahadul hurufil aşareti. Evet. Mana verelim. Atıf nedir? Tabin tabidir. Tabi mamul. Yani e, aslında ne diyoruz? Metbu diyoruz değil mi? Asıl mamule. Bu mamule ne diyoruz? Metbu'yu takip eden. Tabi o demek. Metbu takip eden. Evet. Tabi mamul. Öyle tabi mamul. Maksudun kastolunmuş. Neyle? Bir nispeti. Nispetle. Neyle? Neye nispet? Ee, neye nispeti? Ma metbu'i. Metbu'a nispetle kastolunmuştur. Yani asıl mamule nispetle kastolunmuştur. Yani bu, bunun özelliği o. Asıl mamulla beraber ne yapayım? Mana yapayım. Mesela Ee, Cani bana geldi. Kim geldi? Zeydün Zeyd diyelim. Zeyd. Zeyd geldi bakın. Daha kim geldi? Ve Amrun Amr. Vav atıf harfi değil mi? Vav. Evet. Ee, buradaki amr nedir? Tabidir. İkincisi olan amr tabidir. Zeyd nedir? Metbu asıl mamuldür. Yani gelme fiilini e, kim yapıyor? İkisi beraber yapıyor. Yani e, Zeyd ve Amr. Amr e, metbuya nispetle kastolunmuş diyor. Yani gelme fiilini Zeyd de yapıyor, Amr da yapıyor yani. E, Zeyd'le beraber o fiili yapmış oluyor. Metbuya nispetle kastolunan o demek. Evet yine öyle tabi ki yetevassadı ortalıyor. Neyi? Beynehu. Tabi ile daha ve beyne met, metbu arasını ortalıyormuş. Tabi ile metbu arasını ne ortalıyor? Ehadul hurufil eşred. On harften biri. On harften bir tanesi vav. Bakın tabi ile metbu arasını, Zeyd ile Amr arasını vav ortalamış. Hemen toplayalım atıf. On harften biri tabi ile metbu arasını ortalayan ve metbu'a nispetle kastolunan tabidir. Devam edelim. Vasiyeti bunun da izahı yakında tafsir gelecek. Biz zaten biliyorsunuz kafiyede ne diye musannif aslında muğreb mebni isim fiil harf diye e, aslında üçe ayırdı kelimeyi burada. Aynı isim fiil harf. E, buradaki usulü kafiyede isimleri hep zikrediyor şimdi. Yani isimleri anlatıyor. E, şimdi nereye geçti arkadaşlar? En sonra nereye geçecek? Fiile geçecek. Sonra nereye geçecek? Harfe geçecek. Yani diyor ki ileride diyor e, vesiyeti yakında gelir diyor ya tafsili. Yani harf bahsında diyor atıf harflerini söyleyecek zaten diyor. Devam edelim. Mislü bu da nedir? Gâme zeytun ve amr. Gâme zeytun ve amr. Gâme ayakta oldu. Kim zeytun zeyd daha ve amr amr. Bak bu zeyd metbu asıl mamul. Amr tabi mamul. Ne yapmış? Ayakta olma fiilini ikisi beraber işlemiş. Yani metbu nispetle amr ve zeyd beraber. Evet. E, aralarında on harften bir olan vafat harfi ortalamış. Onun için amr nedir? Atıftır. Öyle mi? Evet. Matuf bu da matufun aleyhtir veya tabi metbu diyebiliriz. Devam edelim. Ve izâ utfa atıf yapıldığı zaman ne üzere? Ale zamir merfu'l muttasıl. Merfu muttasıl zamiri üzerine bir şeyi atfederseniz nedir? Ülkede evvela ne olur? Tekkit olur. Neyle? Bir munfasıl ile tekkit olur. Bu da ne yapıyor? Darabtu ene ve zeyden. Darabtu ben dövdüm. Ene. Ben. Daha ve zeydün zeyd dövdüm. Ben ve Zeyd. Ben dövdüm. Hususiyette kendi tekletmiş. Darabtu diye mütekellim olan e, tü faili üzerine atfedeceğiz Zeyd'i. Zeyd'e fail olarak atfedecek. Et, ettik. O zaman diyor ki e, bu e, mütekellime ne lazım? E, merfu muttasıl mütekellim, munfasıl mütekellim lazım değil mi? Yani ene lazım. Evet. Munfasıl tekit olmuştur. Eğer diyor eğer e, o illa ya fasun arada fasıl vaki olursa yani e, merfu munfasıl zamirle tekit edilmezse başka bir şey girerse yani merfu muttasıl zamir üzerine atfedilen isim ile e, o isim arasına e, merfu muttasıl zamir üzerine e, Merfu muttasıl zamir üzerine atfedilen isim ile merfu muttasıl zamir üzerine başka bir kelime girerse, bir şey fasıl olursa, zarf mark girerse o zaman diyor munfasıl zamiri terk edersiniz. Bakın fecazonun terk terki caiz olur diyor. Darabtül yama Zeydun. Darabtu ben dövdüm. Ne zaman? El yama. Bugün daha kim dövdü? Ve Zeydun Zeyd. Bakın ne olmuş? Atıf yapılmış. Buna fail bu. Bu da fail. Öyle mi? Tamam. İrablar bilmiyor. Atıf harfi de var. E, Munfasıl zamir terk olmasa ene değil ama araya başka bir şey girdiği için terk edilmiştir. Ve izâ utufu atıf yapıldığı zaman ne olur? Ala zamir mecrur. Mecrur zamir üzerine atıf yaparsanız bir ismi u'ide iade olunur. El hafizu hafız. Hafız dediği cer iade olunur. Yani bu harfi cer de olabilir arkadaşlar veya ism muzaf da olabilir. Bu da nam merartu bir ke zeydin. Merartu uğradım kime bir ke sana uğradım. Ee, bir ke sana uğradım. Daha ve bir Zeyd'in Zeyd'e uğradım. Uğramayı ne yapıyor? Hem Zeyd'e hem de sana uğramış oluyor. Bakın Zeyd'i mecrur zamir üzerine atfederseniz diyor. Atıf harfi var. Atfettik. E, mecrur zamir üzerine harfcerin, e, harfcerden sonra geldiği için mecrur zamirdir. Harfcerin birleştiği zaman hepsi mecrur zamirdir zaten. Muttasıl bitişik mi? Bitişik. Mecrur muttasıl zamiri. Atfedin Zeyd'i atfettik atıf harfiyle. Diyor ki buradaki cer eden şey yani B burada iade, iade edilmiş. Muzaf olsa ne olur? Bakın el mal mal nedir? Beyni. Benim daha ve beyne Zeyd'in. Zeyd'in arasındadır. Beyni ve beyneke de diyebiliriz. Bakalım Zeyd'i atfedelim mi? Kime atfedeceğiz arkadaşlar? Mütekellim beyni. Mütekellime atfedeceğiz değil mi? Ee, bu isim muzaf muzafin isim muzaf muzafin muzaf muzafin. Ne olur? Beyne buraya iade edilecek Zeyd'in. Bak iade edilmiş. O beyne diye. Vel matu matu nedir? Fi hükmü matu matu falan hükmündedir. Matu matu falan hükmündedir. Yani az önce tabi metbu'yla birbirine uyacak demek yani. İrab'da olsun, e, harekelerde olsun öyle mi? Özelliklerde yani caiz olan, mümteni olan yerlerde. Bu sebepten lem yücüz caiz. Nerede? E, caiz değilmiş. Fîmâ zeydün mâ zeydün bi gaymin veya meyzu zeydün gaymen. İki misal olabilir. Mâ zeydün bi gaymin de olabilir. Haber. Mâ zeydün gaymen de olabilir. Daha e, ve lâ zahibün amrun. Bunda caiz olmadı. İlla raf, ancak raf caiz. Yani burada nasb caiz değil. Nasıl raf caiz? Ma ismi değil mi? Zeydün e, gaymen de haber öyle mi? Haberi bir gaymi cer etmiş ama mahallen. E, bu gaymende de görünüyor zaten haberi. Gaymende de isim failde tahtında hüve zamir vardır. Zeyd'e giden. Yani e, bu nedir? E, gaymen asıl mamuldür diyeceğiz. Metbudur. Ve la zahibün. Ve vatıf harfi zahibünü atfedelim. Kime? Gaymen üzerine. Gaymen üzerine atfedersek matuf matufun hükmünde olacak. Yani ve la zahiben olması lazım. Ama olabilir mi? Olamaz. Niye? Gaymen. Bakın tahtında hüve diye fail var. Ama zahibünün failin faili isim zahir gelmiş amrun diye. Yani tahtında zamir gelemez. Dolayısıyla bunun üzerine atfetmek için atfettiğin zaman matuf matuf hükmünde olmuyor. Onun için caiz değildir diyor. Ne olur? E, mukaddem haber. Aslı nedir? Amrun amr nedir? E, zahibün gidici değildir. Yani haber olur. Öne geçen şu da mübteda olur diyor arkadaşlar. Onun için raf olur. Devam edelim.
Yani cümleyi o zaman atfedersiniz. Me zeydun gaimen beraber cümle. Bu cümleyi bu cümle üzerine atfederseniz o zaman caizdir. Ve innema ancak caize caiz olur. Ellezi yatiru feyaza zeydun ezzübabı caiz olurmuş bu. Niçin? Li'enne buradaki çünkü f nedir? F sebebi sebebi fasıdır. Ee, ellezi o bir şey ki yatiru uçuyor. Uçan şey. E, feyaza bu e, gazaplanıyor. Gazaplanma sebebidir. Kim? Zeyd'in Zeyd. Zeyd'in gazaplandığı, Zeyd'in gazaplandığı, kızdığı e, uçması sebebiyle Zeyd'in kızdığı şey nedir? Ez-zübabı e, sinektir. Kara sinektir veya e, sinektir diyebiliriz. Uçması sebebiyle Zeyd'in gazaplandığı nedir? Ez-zübabı sinektir. Bu misalde bakalım diyor. Ellezi yatıyor mesela. Ellezi o bir şey ki yatıyor uçuyor. Ne uçuyor mesela? Hüve diye zamir tahtında var mesela, tamam mı? Feya da atıf harfi ise e ya bu zamir olması lazım. Matuf matuf hükmünde. Bak isim zahir gelmiş diyorlar. Değil olmamış burada. Musannıf da diyor ki buradaki fa atıf harfi değil de sebep fasıdır. Sebep fası olunca matuf matuf hükmünde bir şey e, söylemeye gerek yoktur diyor. Hatta e, devam ediyor. Müsvetten de göre zaten e, veya diyor ki e, buradaki e, fa sebebi olsa bile atıf harfidir diyor bazıları da. E, iki cümle bir cümle gibi kılınıyor diyor. Bir cümle gibi kılındığı zaman takdiran e, ellezi yatiru bi sebebihi e, yani ellezi yatiru bi sebebihi diye e, oradaki zamir takdiran vardır diyor. Bazıları zaten müsvetten de göstereceğim. Ee, onun için misal caizdir diyorlar. Ama bizim burada anlayacağımız şu. Fa burada sebebi manasındadır, atıf manasına değildir diyelim. Ee, ve nedir? Bunda matuf matuf hükmünde olacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Öyle diyelim. İkisi de ayrı ayrı cümledir. Devam edelim. Ve izâ utufe atıf yapıldığında amileyni iki amil üzerine. Bakın. İki amil bak. İki amilin üzerine. Öyle amil ki muhtelifeyni değişik iki amil. Ee, değişik olan iki amilin iki mamulü üzere bir harf atfı ile iki mamulün atfı caiz değildir. Arkadaşlar anladık mı? Bakın. İki amilin hangi amil ama iki tanesi aynı değil. Farklı farklı iki tane amilin iki tane mamulü var. Bir harf atfı ile iki mamul atfı caiz değildir. Ee, ikisi de aynı amil olsa mesela daraba daraba değil. İki aynı da olsa iki amil iki mamulün e, bir harfe iki şeyin atfı yine caiz olmaz. Ancak bir amilin bak tek amil olursa iki mamul üzere iki şeyin atfı bir harf ile caizdir arkadaşlar. Lem yecuz hilafen li İmam Ferra diyor ki işte muhalefet etmiş, e, caizdir diyor. Ondan sonra illa fi dari zeydun ve bu caizdir diyor musannıfta. Yani iki amil var. Bak ettar dedir, fitar evdedir. Kim zeydun zeyd. Bak aslında burası amili manevi. Mübteda haber, mukaddeme haber, muahhar mübteda. Amil amil manevi. Birinci. İkincisi ne var? Fi harfi cer der mecruru. Fi amildir. Burada fi amil.
Zeyd'de de amil manevi var. İki tane amil var. Mamulleri var. Zeyd e, amil manevinin. Darda fi'nin. Atf yapın ve vav atfet. Hucreyi atfet, amr da atfet. Atfedebilir, atfedebilir. Caizdir. Burada musannif diyor ki şunu demek istiyor. Fidar Zeydun vel hucatamda. Ancak diyor iki amilin, iki amilden kastettiğimizin bir tanesi zarf olup da takdim ederse amilin biri diyor. O zaman caizdir diyor. Seviye diyor ki caiz değildir diyor. Anladık mı arkadaşlar? Evet. Hemen bir söyleme geçeyim. Bundan sonra dersimize nihayet verelim inşallah. Evet. Evet arkadaşlar. Ne dedik? Mamul tebayye beş tanedir dedik. Evet. Neydi bunlar? Bir sıfat, iki harflerle atıf, üç tek bedel atfe. Evet. Mamul tabi beş tane tabi mamul. Neymiş? Atıf. Atıf neymiş arkadaşlar? Hemen tarifini okurum. Tabi tabi öyle tabi maksudun min nispeti mamat metbu nispetle kastolulandır. Öyle tabi ikinci sıfat ikinci. Yeterse beyne ve beyne metbu'yu ahadun. On harften bir tanesi tabi ile metbu arasını ortalayacak. Ee, on harften bir tabi ile metbu arasını ortaya metbu ile nispetle kastolunan tabidir. Kâme zeydun mamul. Bakın kâme e, fiil öyle mi? Zeyd nedir burada? Matufun aleyhtir. Yani metbudur. Diğer bir adı da. Vav atıf harfi. On harften biri tabi ile metbu arasını. Bakın e, tabidir amr. Metbu zeyddir arasını ortalamış. Evet. E, nispetle kastolunan yani tabi e, metbu Zeyd'e nispetle kastolulandı. Ayakta olmaz. Zeyd ve amr ikisi beraber e, kastolunmuştur. Amr nedir arkadaşlar? Matuf olan amr e, tabidir arkadaşlar. Devam edelim. E, merfu muttasıl üzerine bir şey atfolunursa bakın tarafımızdaki merfu muttasıl zamir bu. Bir şey atfedersek bir isim bu faile bir fail atfedeceğiz bir ismi. Evvela munfasıl zamirle tekit olunur. En dediği munfasıl zamirle. Merfu muttasıl zamire uygun zamirle. Yani mesela burada darabe olsaydı hüve olurdu değil mi? Munfasıl zamir. Tekit olunmuştur arkadaşlar. Devam edelim. Zaten söylüyor. Matufun aleyh merfu zamiri, e, munfasıl zamiri enne ile atıf harfi matufu da yani diğer adlar nedir? Tabi, metbu asıl mamule. E, veya e, fasıl vaki olursa tek e, olan munfasıl zamir terk edilir demiş. Darabtü Zeyden yine de, e, atfedeceğiz ama araya başka bir şey fasıl vaki olmuş, başka bir isim girmiş, zarf girmiş. O munfasıla gerek yoktur diye zamire. Devam edelim. Mecrur zamir, e, mecrur muttasıl zamir üzerine bir şey atfederseniz car iade olunur. Meratu bir Zeyd'in bakın mecrur zamir harflerden sonra gelene mecrur zamir denir. Ve atfe atıf harfi olan vav ile Zeyd'e atfettik. Ne olur? B harfi iade olmuş. El mal beyni ve, ve beyne ve beyne Zeyd'inde oldu. Burada da beyin kelimesi ne olmuş? Atıf harfinden sonra tekrar e, iade edilmiş cereden. Yani cereden bu car dediği e, cereden demek Türkçesi. İsmi muzaaf da olabilir. Harfi cerde olabilir arkadaşlar. Evet. Geçelim. <clears throat> Devam edelim.
Matuf matufun hükmündedir. Bu önemli arkadaşlar. Caiz veya mümteni oluyor. Bu sebepten dolayı diyor. Mâ zeydun bi gaimin. E, tahtında hüve var. Bakın ev gaimende de hüve vardır tahtında yazmamışız ama. E, ma'nın ismi raf, haberi nasptır. Evet, şu mahallen nasptır. Şu da lafzan nasptır. İki misal de olabilir yani. Mâ zeydun bi gaimin de olabilir. Mâ zeydun gaimen de olabilir. Unutmayalım. E, atıf harfi neymiş? Vav atıf harfi. Kimin? La zahibun amrını atfetmiş. Kim atfetmiş? Zahibini gaimin üzerine atfedeceğiz. Gaimine bakalım. Bunun matuf, matufun aleyh. Matuf aleyhine zamir var. E bu da zamir yok, isim zahir gelmiş. Ha, buna uymamış. Yani zamir almamışlar e, buradaki. Onun için ne yapar? Matuf bundan diyor. E, o zaman gaimen nas yaptık ya. Veya bir gaim cer ettik ya. Buna vela e, bir zahibin diyemeyiz. Vela zahiben diyemeyiz. Matuf hükmünde olmaz. Nasb yapamayız yani. Cerde yapamayız. Ne yapabiliriz? Raf yaparız. Nasıl raf yapıyoruz? Öne geçen haber şu da mübteda olur. Evet. Nasıl mübteda haber olup da cümle ismiye yapabiliyor? Yapabiliriz. Cümle ismiye atfedebiliriz. Kime? Ma zeydun gaimen ma isim ve haberle beraber cümle ismiyedir. O zaman cümle ismiye cümle ismiye atfedebiliriz. Bak uygun oldu. Evet. Ellezi yatiru feyadab zeydun ezzübâbe dedik. Ne dedik? Ellezi o bir şey ki yatiru uçuyor o. E, Feyyaz da bu yani uçması sebebiyle Feyyaz da bu sinirleniyor. Kim? Zeydun Zeyd. Zeyd sinirlenmiş. E, uçması sebebiyle Zeyd'in sinirlendiği nedir? Ezzübâbı sinektir. Ya bakın diyor ellezi yatiru diyor. E, yatiru görünüşe göre yatiru fiil mi? Tahtında e, hüve var. Fail elleziye giden tamam. F atıf harfi mi diyorlar? Evet. Ya da bu da fiildir diyor. E, tahtında zamir gelmemiş. Bak Zeyd diye fail almış diyor isim zahir. O zaman matuf harfinde değildir diyor. Ama Musannif'ta diyor ki kardeşim böyle e, görüntü öyle olsa bile diyor bu böyle değildir diyor. Fa burada sebep faresidir. Yani atıf harfi değildir diyor. E, sebep manası ifade eder diyor. O zaman sebep manası ifade edince ikisi bir cümle gibi kılınır. Ee, o zaman ne olur arkadaşlar? Matuf matuf hükmünde hüküm diye bir şey yoktur. O zaman bu cümlenin ikisi beraber bir cümle kılındığı zaman müptedadır. Zübab de haberdir. Zaten söylemişiz. Atıf harfi e, atıf ile beraber sebebi olur demiş bazıları. İki cümle bir cümle olur. Elleziyetü verdevi. E, o zaman ne olur arkadaşlar? E, hatta diyorlar ki ikisi cümle bir cümle kılındı ya, iki tane zamir olmasa gerek yok. Bir zamir yeter diyorlar. Veya diyorlar ki bunun aslı ellezi yatiru feyazabu zeydün bisebebihidir. Bakın bak birinci cümle zamir var. İkincisinde de bir sebebiydi. Bak bir e, tayran-ı zübabı diye takdirinde bir sebebi takdirinde takdiren zamir vardır diyor. E, takdiren zamir olduğu için diyor. Bunu caizdir de diyen o var. Evet. Matuf matuf hükmünde olması nedir? Caizdir dedik.
Devam edelim. Ee, aynı olan veya iki farklı amilin iki mamul üzerine bir şeyin atfı caiz değildir dedik. Misal söyledik ama bu mecrur olup da takdim ederse iki amilden biri fi harfi cer, e, mecer mecrur olmuş. O zaman dedik iki amil iki mamul üzerine iki şeyin atfı şunun caizdir dedik. E, bir amilin e, iki mamul üzerine bir harfi atfı iki şeyin atfı caizdir dedik. Bunu unutmayın. Darabe bir amil bak. Zeyd faili, amr mef'ulü ama bir harfi atfeyle fail üzerine fail, mef'ul üzerine mef'ul atfetmek nedir arkadaşlar? Caizdir diyoruz arkadaşlar. Evet. Aynı yerde zaten. Evet arkadaşlar. Başka bir derse görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Sadakallahul azim.